Sapolsky'nin insan davranış biyolojisi teorisi, insanoğlunun her davranışının arkasında doğal seçilimin ürünü olan biyolojik bir süreç olduğunu iddia eder. Eğer Sapolsky haklıysa, bu, insan davranışını gerçekten anlamak için davranış gerçekleşmeden bir nanosaniye önce beynin 100 trilyon bağlantısında tam olarak ne olduğunu bilmemiz gerektiği anlamına gelir. Ve yaklaşık 5 milyon yıl önce insanlar ve şempanzeler son ortak atalarını paylaştıklarında neler yaşadıklarını bir düşünsenize ve o zamandan bugüne kadar olan her şeyi. Örneğin çok iyi ve fedakarca bir davranışta bulunan ya da acımasız ve vahşi bir şey yapan birini gördüğümüzde kendimize şunu sorabiliriz. Bunu neden yaptı şimdi? İşte bu soruyu sorduğumuzda aslında o insanların beyinlerinin farklı bölgelerindeki nöronların bir saniye önce ne yaptığı hakkında bir şey sormuş oluyoruz. Ama aynı zamanda önceki saniyelerden dakikalara veya saatlere kadar hangi çevresel uyaranların bu nöronları tetiklediğini de sorguluyoruz. Ayrıca o sabahki hormon seviyelerinin bu nöronları bu tetikleyicilere karşı daha duyarlı ya da daha az duyarlı hale getirmekle ilgisi olup olmadığını da merak ediyoruz. Ve sonra sık sık nöroplastisiteye denk geliyoruz. O insanın yaşadığı deneyimlerin önceki aylarda bu nöronları nasıl değiştirdiğini araştırıyoruz. Sonra ergenlik, gençlik ve çocukluk dönemine ve hatta anne karnındaki hayatına kadar geri döneriz. Ki bu da yetişkin olarak nasıl bir beyne sahip olacağımızla ilgili tahmin ettiğinizden çok daha büyük öneme sahip. Daha da gerilerde genler ve kültür devreye girer. Çünkü doğduktan birkaç dakika sonra yetiştirilme şekliniz atalarınızın yüzyıllar önce oluşturduğu kültürü yansıtır. Ve işin en derinine indiğimizde ise bugün olduğumuz türe evrimleşme sebebimize kadar gidebiliriz. Sapolsky'nin davranışsal biyoloji teorisine güvenirseniz eğer, bu noktada işlerin çok daha karmaşık olduğunu fark etmişsinizdir. Yani basitçe o olay buna sebep oldu, diğeri de şuna cümlesi bu kaotik dünyaya düzen getirme ihtiyacımızı karşılayabilir. Ancak muhtemelen tam bir açıklama olmayacaktır. Çünkü süreç o kadar basit değil. Sapolsky New York'ta doğdu ve gençliğini gümüş sırtlı goriller hakkında kitaplar okuyarak ve onlarla yaşamayı hayal ederek geçirdi. 12 yaşına geldiğinde primatologlara hayran mektupları yazıyordu ve lise yıllarında kendi kendine Swahili dilini öğrendi.
Mazingira wenye.
Daha sonra 25 yıl boyunca her yaz Afrika'da aynı babun grubunu gözlemledi ve ardından Stanford Üniversitesi'nde davranışsal biyoloji üzerine çalışmaya ve ders vermeye devam etti. Sapolsky insanları anlamaya çalışanlara şu tavsiyeyi bırakmıştır. Bizler karmaşık yaratıklarız. Bu nedenle birinin bir şeyi neden yaptığını anladığınıza karar vermeden önce gerçekten emin, gerçekten dikkatli ve temkinli olsanız iyi olur. Özellikle de bu sert bir şekilde yargıladığınız bir davranışsa. Çünkü bu yaptığınız bir filmin sadece 30 saniyesini izleyerek sonuca ulaşma yöntemini yargılamaya çalışmak gibi bir şey.
Siz ne düşünüyorsunuz? Teorisi sağlam mı sizce? Ve aslında resmin tamamını dikkate almadan bir davranışı asla gerçekten anlayamaz mıyız? Yoksa biyolojik olarak neler yaşadığımıza bakmaksızın karar veren ruh gibi bir şey mi var? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Videoyu faydalı bulduysan diğer videolarımıza da göz at ve abone ol. Patreon'dan da bize destek verebilirsin. Daha fazla bilgi, eğitim materyalleri ve videoların orijinalleri için web sitemizi ziyaret et.